Merhaba arkadaşlar. Bu hafta sizlerle beraber yedinci sınıfın ikinci ünitesi olan Hac ve Kurban ibadetini işleyeceğiz. Öncelikli olarak bu konu içerisinde, yani bu ünite içerisinde neleri işleyeceğimize biraz göz atalım. Birinci kısımda İslam'da hac ibadeti ve önemini işleyeceğiz. İkinci kısımda haccın yapılışını ve haccın mekanlarını öğreneceğiz arkadaşlar. Üçüncü kısımda umre nedir ve bunun önemi nedir? Daha çok e, hac ve umrenin farkları nelerdir? Bunu öğreneceğiz. Devamında kurban ibadeti nedir ve bunun yine önemini öğreneceğiz. Bir peygamber olarak Hazreti İsmail Aleyhisselam'ı öğreneceğiz. Son olarak da bir ayet olarak En'am suresi yüz altmış ikinci ayeti ve anlamını, üniteyle bağlantısını beraber öğrenmiş olacağız. Şimdi hemen başlayalım. Bakın önce bana bir soru soruyor değil mi? Ne diyor? Hacca gitmek denince ne anlıyorsunuz? Bunu arkadaşlar şu anda kaydı durdurup siz de düşünebilirsiniz. Daha sonra benim vereceğim cevapla ilişkili mi? Bunu yine tekrardan kontrol edebilirsiniz. Hacca gitmek denince genelde öğrencilerin aklına neresi geliyor? Mekke geliyor değil mi? Çünkü çevresinde büyüklerinin gittiğini biliyorlar ve Mekke'de neden Mekke'ye gidiyorlar? Yani aslında bu sorunun cevabını arayabiliyorlar. Çünkü arkadaşlar Mekke'de ne bulunuyor? Kabe bulunuyor değil mi? Bizler için kutsal sayılan ve özellikle kıblemiz olan Kabe bulunduğunu biliyorlar ve ne diyorlar? Öğretmenim işte insanlar Kabe'yi ziyaret etmek için, hatta hac vazifesini yerine getirmek için, hacı olmak için gidiyorlar diye de yine aynı şekilde bir sürü cevap alıyoruz. Şimdi arkadaşlar dersimizin içeriğine geçelim ve gerçekten insanlar neden hacca gidiyor bunu daha net bir şekilde öğrenelim. Öncelikli olarak ne dedik? Birinci kısımda İslam'da hac ibadeti ve önemini öğreneceğiz. İlk etapta hac ne demektir? Bunun hem sözlük anlamını hem de terim anlamını beraber öğrenmiş olacağız. Sözlük anlamına baktığımda ne diyor? Bir şeye yönelmek, bir yeri ziyaret etmek, bir şeyi amaçlamak demektir veya ne diyebilir? Kastetmek diyebilir. Yine bakın burada bahsettiği gibi yönelmek diyebilir. Peki benim için terim anlamı önemli. Terim anlamında ne demiş? Buradaki anlamına hemen bakalım. Yılın belirli günlerinde ibadet niyetiyle ihrama girmek. Burada vakfe yapmak demiş ama biz bunu daha net bir şekilde Arafat'ta vakfe yapmak olarak ele alıyoruz. Ve ne diyor? Kabe'yi tavaf etmek suretiyle yapılan bir ibadettir. Peki bunun hükmü nedir arkadaşlar? Farz bir ibadettir. Yani belirli şartları taşıyan Müslümanların kesinlikle ve kesinlikle yerine getirmesi gereken bir ibadettir değil mi arkadaşlar? Peki hac ibadeti ne zaman farz kılınmıştır sorusuna ne cevap verebiliriz? Medine'ye hicretin dokuzuncu yılında farz kılınmıştır diyebiliriz, tamam mı? Bu bizim için yine detay bir bilgi olacak arkadaşlar. Şimdi devam edelim.
Bakın burada bana ne diyor? İnsanlar yani Müslümanlar ömründe bir defa hacca gitmek zorunda değil mi? Çünkü onlara farz kılındı. Peki bu Müslümanlardan hangi şartları taşıyan kimselerin gideceğini nasıl bilebiliriz? Elbette ki arkadaşlar yine Kur'an-ı Kerim ve hadisler aracılığıyla, yani Peygamber Efendimizin bize ilettiği sözleri ve cümleleriyle arkadaşlar biz bunu rahatlıkla öğrenebiliriz değil mi? Şimdi ben e, şu kısma değinmeden önce size şundan bahsetmek istiyorum. Hac bize nasıl farz kılındı ya da ben haccın farz olduğunu nereden bileceğim? Peygamber Efendimizin arkadaşlar bir hadisi şerifinde şu şekilde bahsediliyor. Ne diyor? İslam beş temel üzerine bina edilmiştir. Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in onun kulu ve elçisi olduğuna şehadet etmek. Yani kelimeye şehadet getirmek demiş bir. İkinci kısımda ne diyor arkadaşlar? Namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek ve hacca gitmek diye Peygamber Efendimiz bize İslam'ın şartları arasında olduğunu ve farz kılındığından bahsetmektedir diyebiliriz. Hemen devam edelim bakalım sayfamızdan. Ne diyor? Her Müslümanın ömründe bir kez hacca gitmesi farzdır. Peki hangi Müslümanların? Bakın bizim için birinci kısım şu. Bir kere Müslümanın ergenlik çağına ulaşmış olması gerekmekte arkadaşlar. Bu en önemli şartlardan biri. İkinci şart olarak akıl sağlığının kesinlikle ve kesinlikle yerinde olması gerekmekte. Bu da yine bizim için çokça önemli. Üç olarak arkadaşlar biz genelde bu maddeyi ele alıyoruz. Ne demiş? Hac için gerekli maddi bir güce sahip olması gerek. Yani bakın ben bu maddeden ne anlıyorum arkadaşlar? Demek ki durumu olmayan Müslümanlara hac farz mıdır? Hayır değildir. Kişinin maddi gücünün yeterli olması gerekmektedir. Bu çok fazla önemli. Hemen devam ediyorum bakın. Dördüncü olarak ne demiş? Seyahat özgürlüğüne sahip olması gerekmekte. Şimdi bu madde arkadaşlar genelde geçmişten günümüze gelen bir maddedir. Seyahat özgürlüğüne şu anda e, her Müslüman arkadaşlar sahip mi? Evet, hemen hemen evet diyebiliriz değil mi? Yani rahatlıkla uçağa binebilir ve yolculuğunu rahat bir şekilde, özgür bir şekilde tamamlayabilir mi? Evet, kesinlikle doğru. Hemen devam ediyorum bakın. Beşinci madde olarak ne diyebilirim? Yol güvenliği bulunan. Bu da arkadaşlar aslında yine geçmişten gelen bir maddedir. Ee, geçmiş dönemlerde insanlar ne yapıyordu arkadaşlar? Develerle seyahat ediyordu değil mi? Ve bu şekilde de güvenli yollardan gitmeye çalışıyordu. Fakat şu an günümüzde arkadaşlar hava yolları ve uçaklar aracılığıyla biz Suudi Arabistan'a yani Mekke'ye rahatlıkla ulaşabiliyoruz. Altıncı olarak da ne diyebiliriz? Hacca gitmesine engel bir hastalığı bulunmayan. Yani diyelim ki kişi ergenlik çağına girmiş, Müslüman, akıl sağlığı yerinde, maddi gücü de var fakat yatalak bir kimse. Yatalak bir kimse arkadaşlar sizce rahatlıkla hac ibadetini yerine getirebilir mi? Hayır. Demek ki bakın bu da yine farz olmasının şartı olan bir madde. Hemen devam ediyoruz. Bakın burada ne diyor? Rabbimiz buyuruyor ki Ali İmran suresi doksan yedinci ayette yoluna gücü yetenlerin Kabe'yi hac etmesi Allah'ın insanlar üzerindeki bir hakkıdır demiş değil mi? Bakın burada aslında yine farz olduğunu vurgulayan bir ayetle karşı karşıyayız diyebiliriz. Bakın yine Peygamber Efendimizin bir hadisi şerifi var. Ne diyor? Ey inananlar! Allah size haccı farz kılmıştır. O halde hac ediniz. Yani gücü yeten herkesin hac etmesi gerektiğinden bahsediyor. Hemen devam edelim. Bakın hac ibadeti neden yapılır? Aslında en baştaki soruyla yine alakalı bir cevap diyebiliriz. Neden arkadaşlar insanlar hacca gidiyor? Bir kere birinci amaç Allah'a yakınlaşmak değil mi? Allah ile kendini çok fazla yakından hissetmek diyebiliriz. İkinci olarak ne diyebiliriz? Onun rızasını kazanmak. Çünkü Allah-u Teala arkadaşlar bize eğer hacca gitmeyi emrediyorsa biz de giderek onun rızasını kazanmalıyız diyebiliriz. Üçüncü olarak ne demiş arkadaşlar? Verdiği nimetler için ona şükretmek. Evet bakın biz ne demiştik geçen haftalarda da bahsettiğimiz gibi Allah-u Teala'nın verdiği nimetler sadece yemeklerden veya içeceklerden mi mevcut? Hayır. Bizim görmemiz, kulağımızın duyması bunların hepsi arkadaşlar. Hatta nefes alıp vermemiz bile yine Allah'ın bize verdiği nimettir. Ve bakın biz hacca bunlara şükretmek için gidiyoruz diyebiliriz. Devam edelim. Ne demiş? Rabbimizin emrini yerine getirmek. Evet aslında rızasını kazanmakla hemen hemen aynı bir madde. Son olarak da ne demiş? Ona olan sevgi ve bağlılığımızı göstermek için demiş. Aslında baktığımda her biri birbirine yakın olduğunu rahatlıkla görmekteyim. Şimdi bakın burada da yine arkadaşlar bana maddeler vermiş. Ne demiş? Hac ederek Rabbimize karşı kulluk görevimizi yerine getirmenin huzurunu yaşar, ona şükrederiz demiş. Kesinlikle doğru arkadaşlar. İkinci kısımda bakın ne demiş? Az öncekilerden daha farklı bir maddeyle karşı karşıyayız. Dilleri ve ırkları farklı olan Müslümanlarla aynı amaç için bir araya gelir, İslam kardeşliğini yaşarız demiş. Bakın bu çok önemli bir madde arkadaşlar. Yani insanlar hacca gittiğinde neyle karşı karşıya geliyor? Yabancı insanlarla karşı karşıya geliyor değil mi? Yani tenlerinin bile ne kadar farklı olduğunu görmekteyiz. Fakat burada bir üstünlük olduğunu biliyor muyuz? Kesinlikle bilmiyoruz değil mi? Herhangi bir üstünlük yok. Çünkü üstünlük ancak nedir arkadaşlar? Takva iledir. Yani Allah'a karşı olan sorumluluklarını ve kalpten inanışıyladır aslında. Yine bu şekilde bunu da açıklayabiliriz. Devam ediyoruz.
Ne demiş? Sosyal ve ekonomik farklılıklardan sıyrılır, bütün insanların Allah'ın huzurunda eşit olduğunu idrak ederiz demiş. Yine arkadaşlar kesinlikle doğru. Yani biz hacca gittiğimizde kimin zengin, kimin fakir olduğuna mı bakarız? Hayır. Orada bütün insanlarla aslında İslam kardeşliği e, konusu ya da başlığı altında yine beraber olduğumuzu bilmekteyiz. Devam ediyoruz. Ne diyor? Hata ve günahlarımızdan tövbe edip arınma fırsatı elde ederiz. Kötü huylarımızdan kurtulup ahlakımızı güzelleştiririz demiş. Yine arkadaşlar bu da bizler için doğru bir madde. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın yine Peygamber Efendimizin bir hadisi şerifiyle aslında karşı karşıyayız. Ne diyor arkadaşlar? Kim Allah için hac eder ve Allah'a karşı gelmekten sakınırsa annesinden doğduğu günkü gibi günahlarından arınmış bir şekilde hacdan döner. Şimdi bakın bu noktada aslında şunu diyebiliriz arkadaşlar. Hacdan gelen insanlara diyorlar ya, ya işte artık sen günahsızsın diye. Bakın tamamıyla arkadaşlar bu hadisten yola çıkarak dediklerini yine söyleyebiliriz. Bu haftaki konumuz bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.